The Deep Dive'a hoş geldin. Bugün bize yolladığın kaynaklar sayesinde biyolojinin en temel sorusunun peşine düşüyoruz. Yaşam nedir?
Oldukça büyük bir soru.
Hem de nasıl? Elimizdeki bu metinler bilimin bu devasa soruyu nasıl bir dedektif gibi adım adım çözdüğünü, katman katman açtığını gösteriyor. Gerçek bir keşif yolculuğu bu.
Kesinlikle.
İşe yaklaşık 2000 yıldır kimsenin sorgulamaya cesaret edemediği antik otoritelerin karşısına neşteriyle dikilen ilk cesur anatomistlerle başlayacağız. Sonra mikroskobu alıp daha da derine, tek bir hücrenin içindeki o akıl almaz dünyaya, yani hepimizin özünü oluşturan o minicik evrene ineceğiz.
Harika bir başlangıç noktası çünkü senin bu kaynakların aslında bilimin düşünme biçimindeki bir devrimi anlatıyor. Eskiden mesela Aristoteles zamanında biyoloji daha çok bir kataloglama işiydi.
Yani sadece bu şudur, şu şudur demek gibi, aynen öyle. Canlıları gözlemler, sınıflandırır, yani tanımlardı. Ama asıl kırılma bu canlılar nasıl çalışıyor sorusuyla başladı. Yani işin özü şu, bilim sadece bir arabanın parçalarını listeleyen bir kullanma kılavuzu olmaktan çıkıp, kaputu açıp motorun nasıl çalıştığını anlamaya çalışan bir tamirciye dönüştü. Sadece yapıya değil, işleyişe odaklanmak.
Kesinlikle. Sadece anatomiye değil fizyolojiye odaklandığımızda her şey değişti. O zaman hadi o kaputu 16. yüzyılda açalım ve Andreas Vesalius adında bir adamla tanışalım. Şunu bir düşünmek bile çılgınca. Neredeyse 2000 yıl boyunca bütün Avrupa tıbbı insan bedenini doğrudan incelememiş.
Evet, inanılır gibi değil. Daha çok hayvanları, özellikle de maymunları kesip biçmiş olan Romalı hekim Galen'in metinlerine dayanıyordu. Bu metinler adeta sorgulanamaz kutsal metinler gibiydi.
Ta ki Vesalius bir dakikaya diyene kadar. O dönemde insan kadavrası üzerinde çalışmak büyük bir tabuydu biliyorsun. Dini ve toplumsal bir baskı vardı.
Tabii. Ama Vesalius, Padua'da bir yargıçla anlaşıp idam edilen suçluların bedenlerine yasal olarak erişim sağladı. Bu bilimin gidişatını değiştiren bir andı. Vesalius'un tavrı şuydu. Eski kitapların ne dediği bir kenarda dursun, gelin şu işin aslını bir de kendi gözlerimizle görelim. Bu basit fikir aslında inanılmaz derecede devrimciydi o dönem için.
Kesinlikle.
Ve kendi gözleriyle baktığında gördükleri kelimenin tam anlamıyla şok edici. Senin kaynaklarında Galen'in metinlerinde tam 200'den fazla anatomik hata bulduğu yazıyor.
Evet, 200'den fazla. Burada beni en çok etkileyen örnek şu oldu. Galen, insan göğüs kemiğinin yani sternumun 7 ayrı parçadan oluştuğunu iddia etmiş. Vesalius ise insan kadavralarını açtığında ne görüyor? 3 parça.
Göğüs kemiği aslında sadece 3 parçadan oluşuyor.
2000 yıl boyunca kimse bir eğilip bakalım 7 mi, 3 mü dememiş mi? Bu nasıl olabilir?
İşte bu otoritenin gücünü gösteriyor. O dönemde bir profesörün görevi Galen'in kitabını okumak ve öğrencilere "Bakın, üstad böyle diyor" demekti.
Sorgulamak değil, aktarmak.
Aynen. Vesalius'un yaptığı şey sadece bir anatomi kitabındaki bir satırı düzeltmekten çok daha fazlasıydı. Bu aslında tüm bilimin DNA'sını değiştiren bir andı. Dogmayı, yani büyük üstad böyle demiş, o yüzden doğrudur anlayışını yıkıp yerine benim gözüm bunu görüyor, kanıt bu diyen şüpheci gözleme dayalı yöntemi getirdi.
Bugün bildiğimiz bilimsel yöntem.
Temeli orada atıldı. Mesela Galen, insan çenesinin maymunlardaki gibi iki ayrı kemikten oluştuğunu yazmıştı. Vesalius tek bir kemik olduğunu gösterdi. Bu küçük düzeltmeler kitaplara değil, gerçeğe inan diyen yeni bir çağın başlangıcıydı.
Vesalius'un hikayesi inanılmaz. Otoriteye karşı doğrudan gözlemin gücü. Ama bu hala çıplak gözle görebildiğimiz bir dünya. Senin kaynaklarında asıl devrimin mikroskopla başladığı ve bizi bambaşka bir evrene götürdüğü söyleniyor. Bizi o dünyaya, yaşamın en temel yapı taşına götürsene.
Elbette. 1665'te Robert Hooke'un bir mantar kabuğunda gördüğü boşluklara manastır odacıklarına benzeterek selüla yani hücre adını vermesiyle kapıyı aralıyoruz. Kaynakların çok güzel özetlediği gibi gezegenimizdeki yaşam temelde iki farklı hücre mimarisine dayanıyor. Prokaryotlar ve ökaryotlar.
Evet.
Bu ayrımı anlamak, yaşamın geri kalanını anlamak için kilit nokta.
Evet. Bu stüdyo daire ve malikane analojisi çok aydınlatıcıydı. Prokaryotlar, yani bakteriler, her şeyin tek bir odada olduğu, eşyaların ortalıkta durduğu bir stüdyo daire gibi. Genetik materyal yani DNA serbestçe yüzüyor.
Çok basit bir yapı.
Ökaryotlar ise, yani bizim hücrelerimiz, içinde farklı işlevler için özelleşmiş odaları olan dev bir malikane. Yönetim ofisi olarak bir çekirdek, protein üreten fabrikalar, atık işleme merkezleri ve bir de enerji üreten bir kazan dairesi var. Aynen öyle. Ve şimdi o malikanenin kazan dairesine yani mitokondriye odaklanalım. Çünkü burası bizi biyolojinin en sarsıcı ve en şairane teorilerinden birine götürüyor. Lynn Margulis'ın endosimbiyoz teorisi. Bir saniye, oraya gelmeden önce kafama takılan bir şeyi sormak istiyorum. Senin kaynaklarında bu mitokondri hakkında inanılmaz bir iddia var.
Evet.
Kendine ait bir DNA'sı olduğu yazıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Hücrenin yönetim ofisi olan çekirdekte zaten dev bir DNA kütüphanesi varken, kazan dairesindeki bir parçanın neden ayrı bir genetik kodu olsun ki? Bu kulağa çok tuhaf geliyor.
İşte bu tuhaflık Lynn Margulis'in dehasının başlangıç noktasıydı. Senin sorduğun bu soruya o dönemde kimse mantıklı bir cevap veremiyordu.
Anladım.
Margulis'in teorisi şunu önerdi: milyarlarca yıl önce daha büyük ve ilkel bir hücre, enerji üretme konusunda çok usta olan daha küçük bir bakteriyi yuttu.
Normalde bu av ve avcı ilişkisidir, yutulanın sindirilmesi gerekir.
Tabii.
Ama bir şekilde bu gerçekleşmedi. Yutulan bakteri, yutan hücrenin içinde yaşamaya devam etti. Zamanla aralarında karşılıklı bir fayda ilişkisi, bir simbiyoz gelişti.
Bir ortaklık yani.
Evet, yutan hücre küçük bakteriye korunaklı bir yuva ve besin sağladı. Küçük bakteri ise karşılığında ev sahibine bol miktarda enerji üretti.
Yani bu bir düşmanlıktan doğan bir ortaklık gibi mi? Bir nevi zorunlu bir ev arkadaşlığı.
Tam olarak öyle. Ve bu ev arkadaşlığı o kadar başarılı oldu ki kalıcı hale geldi. İşte o yutulan küçük bakteri zamanla evrimleşerek bugünkü ökaryotik hücrelerimizin içindeki enerji santrali olan mitokondriye dönüştü.
Peki kendi DNA'sı meselesi?
Mitokondrinin neden kendi DNA'sı olduğuna gelince, çünkü o DNA onun milyarlarca yıl önceki bağımsız bakteri atasından kalan bir miras.
Vay be!
Bu teori ilk ortaya atıldığında bilim dünyası tarafından alayla karşılandı, bir fantazi olarak görüldü. Ama mitokondrinin kendi DNA'sına sahip olması, kendi kendini çoğaltabilmesi ve bir bakterininkine benzer ribozomlara sahip olması gibi kanıtlar biriktikçe bu çılgın fikir biyolojinin temel taşlarından biri haline geldi.
İnanılmaz. Yani aslında her bir hücremiz milyarlarca yıl önce kurulmuş bu ortaklığın canlı bir kanıtı. Bizler tek bir organizma değil, farklı canlıların bir araya gelerek oluşturduğu yürüyen, konuşan birer koloniyiz adeta.
Resmen öyle. Kaynaklardaki o Lynn Margulis alıntısı şimdi çok daha anlamlı geliyor. Yaşam bakteriyeldir ve bakteri olmayan organizmalar, bakteri olan organizmalardan evrimleşmiştir. Bu cümle insanın kendine bakışını temelden sarsıyor. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin her birinde bizden çok önce var olan misafirlerin torunlarını taşıyoruz. Ve işin daha da çılgın tarafı, bu sadece eski bir tarih değil. Bu ortaklık şu an sen ve ben konuşurken bile devam ediyor. O mitokondriler olmazsa beynimiz bu kelimeleri oluşturacak enerjiyi üretemezdi, kalbimiz kan pompalayamazdı.
O kadar temel bir birliktelik.
Bu kadar hareketli, kalabalık bir dünya var. Eski bakteriler, enerji santralleri, yönetim ofisleri. Bu inanılmaz karmaşa nasıl olup da dağılıp gitmiyor? Onu bir arada tutan şey ne? Etrafında sert, katı bir duvar mı var?
Bu çok güzel bir soru. Çünkü bilim insanları da uzun süre öyle düşündü. Hücreyi bir arada tutan statik bir duvar olmalı.
Ama 1972'de Singer ve Nicholson'ın akışkan mozaik modeli bu fikri tamamen yıktı.
Akışkan mozaik modeli.
Onların ortaya koyduğu modele göre hücre zarı katı bir duvar değil, tam tersine sürekli dalgalanan, hareket halinde olan akışkan bir yapı. Üzerindeki parçaların sürekli yer değiştirdiği, kalabalık bir denizde yüzen bir sal gibi düşünebilirsin. Akışkan mozaik ismi de buradan geliyor sanırım. Peki bu akışkan yapı neden yapılmış?
Temelinde fosfolipid çift tabakası dediğimiz bir malzeme var. Bunları minik kurbağa yavruları gibi hayal edebilirsin. Suyu seven yani hidrofilik bir başları ve sudan kaçan hidrofobik iki kuyrukları var. Milyarlarcası iki sıra halinde diziliyorlar. Sudan kaçan kuyruklarını birbirlerine doğru yani içeriye, suyu seven başlarını ise hücrenin sulu iç kısmına ve dış dünyaya doğru çeviriyorlar.
Çok zekice bir tasarım.
Kesinlikle. Bu dahiyane tasarım hem hücrenin içini dış dünyadan ayıran esnek bir bariyer oluşturuyor, hem de suyun kontrolsüzce girip çıkmasını engelliyor.
Ama bu bariyer sadece bir sınır çizgisi değil anladığım kadarıyla. O akışkan denizin içine gömülü olan devasa proteinler var. Kaynaklar bunlardan kapı bekçileri, sensörler ve iletişim kuleleri diye bahsediyor.
Aynen öyle. Bu proteinler zarın asıl işlevsel parçaları, bazıları belirli moleküllerin mesela şekerin içeri girmesi için bir tünel ya da kapı görevi görüyor. Bazıları dışarıdan gelen bir hormonu algılayıp bu sinyali hücrenin içine iletiyor, bir nevi kapı zili gibi çalışıyor.
Anladım.
Ve bir de zarın dışına doğru uzanan karbonhidrat zincirleri yani glikoproteinler var. Bunlar her hücrenin kendine özgü bir kimlik kartı gibi. Senin bağışıklık sistemin vücudundaki bir hücrenin dost mu düşman mı olduğunu işte bu kimlik kartlarını okuyarak anlıyor.
Bu kimlik kartı meselesi çok ilginç. Yani bu akışkan zar sayesinde mi vücudumuz kendi hücrelerini tanıyıp bir virüsü veya bakteriyi yabancı olarak algılıyor?
Temelde evet, işin özü bu. Bu esneklik ve seçicilik hayati önem taşıyor. Ve bu zar ozmoz gibi temel bir süreci de yönetiyor.
Ozmoz.
Mesela bir bitkiyi sulamayı unuttuğunda neden solar? Çünkü hücreleri zarlarından içeriye ozmozla yeterince su çekemez ve içlerindeki su basıncını yani turgor basıncını kaybederler. O cansız görünen zar aslında yaşamla ölüm arasındaki o hassas dengeyi yöneten dinamik bir kapı bekçisidir. Tamam, şimdiye kadar harika bir resim çizdik. Hücrenin bir yapısı, sınırları ve hatta içinde çalışan bir enerji santrali var. Ama aklıma takılan soru şu. O mitokondri dediğimiz santralin bile bir yakıta ihtiyacı var. Tüm bu sistemin en temel, en orijinal enerji kaynağı ne?
Güzel soru.
Senin kaynakların bu noktada bizi 17. yüzyılda bir söğüt ağacıyla yapılan ilginç bir deneye götürüyor.
Evet, Jan van Helmont'un deneyi, bilimsel yöntemin ne kadar deneme yanılma üzerine kurulu olduğunu gösteren harika bir örnek. Helmont, dikkatlice tarttığı kuru toprağa küçük bir söğüt fidanı dikiyor.
Ve 5 yıl bekliyor. Aynen 5 yıl boyunca fidanı sadece yağmur suyuyla suluyor. 5 yılın sonunda ağaç devasa bir kütleye ulaşmışken toprağın kütlesi neredeyse hiç değişmemiş. Helmont buradan mantıklı ama yanlış bir sonuca varıyor. Ağacın tüm o kütlesi sadece sudan gelmiş olmalı. Aslında doğru bir soru sormuş, bu odun, bu yapraklar, bu kütle nereden geliyor? Ama cevabın önemli bir parçasını kaçırmış. İşte burada kaynaklardaki o harika ifade aklıma geliyor, yazar Michael Pollan'dan alıntı. Bitkiler, kelimenin tam anlamıyla havadan yaşam yaratıyor.
Acayip bir ifade, değil mi?
Bu fikir üzerinde bir an durmak lazım. Kulağa sihir gibi geliyor, sihir gibi ama aslında gezegenimizdeki yaşamın temelini oluşturan kimya. Helmont'un deneyinden yaklaşık bir asır sonra John Ingenhousz denklemin eksik parçasını buldu. Güneş ışığı. Güneş ışığı. Ingenhousz bitkilerin oksijen üretme yeteneğinin sadece güneş ışığı altındayken ortaya çıktığını kanıtladı. Sonra diğer bilim insanları da havadaki karbondioksitin önemini keşfetti. Resim tamamlanmıştı. Bitkiler, yani fotosentez yapan fotootroflar, güneş ışığının enerjisini kullanarak su ve havadaki karbondioksiti birleştirip kendileri için besin, yani şeker üretiyorlardı. Ve atık ürün olarak da oksijen.
Aynen, bizim soluduğumuz oksijeni atmosfere salıyorlardı.
Yani geçen gün yediğim elma aslında büyük ölçüde nefesten, yani karbondioksitten, sudan ve güneş ışığından yapılmış bir şey. İnsan bunu düşününce dünyaya bakışı gerçekten değişiyor.
Kesinlikle ve o elma ağacı bunu sadece kendisi için yapmıyor. O, gezegenin geri kalanı için güneş enerjisini paketleyip yenilebilir bir kimyasal forma dönüştüren bir fabrika gibi. Biz de o fabrikanın müşterisiyiz. Bu karmaşık kimyasal reaksiyonlar dizisine keşfeden bilim insanının adıyla Calvin döngüsü deniyor.
Calvin döngüsü.
Bu döngü, Antarktika'daki penguenden Amazon'daki jaguara kadar gezegenimizdeki yaşamı besleyen görünmez motordur.
Bugün ne kadar inanılmaz bir yolculuk yaptık seninle. Antik çağların sorgulanamaz dogmalarına neşteriyle meydan okuyan Vesalius'un gözlerinden başladık. Sonra merceğimizi küçülttük ve her birimizin trilyonlarca kopyasını taşıdığı hücrelerin içine, o simbiyotik kolonilere baktık. Hücrelerimizi tanımlayan o akışkan canlı zarları ve en sonunda tüm bu yaşam makinasını güneş ışığıyla besleyen fotosentezi inceledik.
Gerçekten de öyle.
Bu Böğün bödenden görünmez makinalara doğru yapılan baş döndürücü bir yaklaşma hikayesiydi.
Ve bu yolculuk tüm bu mekanizmaları anladıktan sonra bizi en başa, en temel soruya geri getiriyor. Elindeki kaynaklarda 1950'lerde yapılan ünlü Miller-Urey deneyinden bahsediliyor.
Evet.
Bu deneyde bilim insanları ilkel dünya atmosferinde olduğu düşünülen basit gazları, metan, amonyak, hidrojen gibi gazları bir cam kaba koyup içine elektrik kıvılcımları yani yapay şimşekler veriyorlar. Bir hafta sonra ne görüyorlar dersin?
Yaşamın yapı taşları.
Aynen. O cansız gazlardan yaşamın temel yapı taşları olan amino asitlerin kendiliğinden oluştuğunu görüyorlar. Bu, yaşamın basit kimyadan doğabileceğine dair güçlü bir kanıt.
Bu çok umut verici bir deney. Yani yaşam kaçınılmaz bir sonuç olabilir gibi. Olabilir ama aynı kaynaklarda DNA'nın yapısını keşfeden büyük biyolog Francis Crick'in de bir sözü var. Mevcut tüm kanıtlar göz önüne alındığında dürüst bir insan ancak şunu söyleyebilir. Yaşamın kökeni şu anda neredeyse bir mucize gibi görünüyor. Çünkü onun başlaması için gereken koşullar o kadar çok ve çeşitli ki. İki zıt kutup. Bir yanda basit kimyadan doğan yapı taşları, diğer yanda neredeyse bir mucize tanımı. Sana üzerinde düşünmen için son bir düşünce bırakalım o zaman. Bugün senin kaynakların ışığında yaşamın bildiğimiz mekanizmalarını inceledik. Ama bu bizi en büyük soruya geri getiriyor. Tüm bu inanılmaz karmaşıklık Miller-Urey deneyindeki gibi basit kimyasallardan ilk başta nasıl ortaya çıktı?
Evet, asıl soru bu. Yaşam, temel fizik ve kimya kanunlarının doğru koşullar altında ortaya çıkması kaçınılmaz bir sonucu muydu? Yoksa Crick'in dediği gibi koşulların o kadar hassas bir şekilde bir araya gelmesi gereken neredeyse bir mucize miydi? Bu sorunun kesin cevabı henüz bizde yok. Belki de bir sonraki keşif yolculuğunda senin için arayacağımız cevap budur.